Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Fetih Suresi ayet 6. Ve yuazzibel munafikine vel munafikati vel müşrikine vel müşrikati zannine billahi zanne sev aleyhim dairetus sev ve gaziballahu aleyhim ve la'anehum ve a'adde lehum cehenneme ve sa'et masira. Bir de Allah'ın hakkında kötü zanda bulunan münafık erkeklere ve münafık kadınlara, Allah'a ortak koşan erkeklere ve Allah'a ortak koşan kadınlara azap etmesi içindir. Kötülük girdabı onların başına olsun. Allah onlara gazap etmiş, onları lanetlemiş ve kendilerine cehennemi hazırlamıştır. Orası ne kötü bir varış yeridir. Ayet-i kerimenin okunuşu da meali de böyle. Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de eğer cennetten bahsettiyse bize cehennemden de bahseder. Dünyadan bahsettiğinde ahiretten bahsettiği gibi, mümini anlattıysa kafiri de Rabbim gündem yapar. Kur'an'ın üslubu budur. Dolayısıyla kalp iki tarafı da görür ve iman iki yakaya da sağlam bir şekilde bağlanır. Böylece hem cehennem bilgisi hem cennet bilgisi, hem iman edenlerin mutlaka başarıya ulaşacağı imanı ve küfredenlerin mutlaka kaybedecekleri imanı bizim kalbimizde şekillenir ve hayata buna göre tutunuruz. Öte yandan kafirler için de bu bilgi bir tercihin kıyısına onları getirir. Buyurun, istediğiniz şekilde hareket edebilirsiniz, özgürsünüz ama sonuçlar böyle olacak. Bu dünyada sizin kaybedeceğini düşündüğünüz müminler kazanacaklar ve mutlaka cennet onların olacak. Allah onları cehennemden koruyacak. Bu dünyada kazandığınızı zannettiğiniz siz ve ekipleriniz kaybedeceksiniz. Ahirette de varacağınız yer mutlak anlamda cehennem olacak. Buna göre ayağınızı denk alın der sanki Allahu Teala. Böylece Fethi Mübin, Allahu Teala'nın gönderdiği bu muhteşem ve apaçık, hiç karalama imkanı olmayan, hiç yok sayılacak bir durumda olmayan fetih, başarı, Allah'ın bildirdiği bilgilerle düşündüğümüzde işte mümin erkek ve kadınlar için mutlak manada bir başarı olacak ve sonuç cennet, hem de en büyük bir başarı. Fevzen azima demişti Allahu Teala. Ama şimdi sayılan, dökülenler için de bir azap haline gelecek. Demek ki bu fethin sonuçları hem dünya hayatında bir kaybediş hem de bir ahiret kaybedişi anlamında bize hatırlatılıyor, söyleniyor. Allahu Teala ve yuazzibel munafikine vel munafikati vel müşrikine vel müşrikat dedi. Yani hem münafıkları kadınlı erkekli saydı, hem de müşrikleri kadınlı erkeklik bize gündem yaptı Allahu Teala. Dolayısıyla önceliği de münafığa verdi. Münafık erkekler, münafık kadınlar dedi. Müşriklerden önce bunları söyledi Allahu Teala. Rabbim en iyisini bilir ama biliyorsunuz Müslümanların psikolojisi üzerinde o günkü imanlarını vesveseyle, evhamla boğma çabasına olan asıl düşman Medine'nin içindeydi. Ben Müslümanım dedikleri halde Müslüman bir kalp taşımayan münafıklardı. Nifak biliyorsunuz kalbin çok kapalı olması demektir. İnsanın çok yüzlü olması. Yani yürekte Allahu Teala'nın tesiri, etkisi, onun vekil oluşu, onun malik oluşu, onun Rab oluşu yoktur. Kendisi vardır münafığın. Kendine iman eder, kendini tanrılaştırmıştır. Ama dışında, kabuğunda idare eder piyasayı, insanları, ortama göre güya şekillenir ve gelene ağam, gidene paşam der ve herkesi aldattığını düşünürken aslında kendisi böylesi büklüm büklüm bir kayboluşla kaybolur. Büyük bir karaktersizliktir, kişilik bozukluğudur. Zihinler karman çormandır. Kendine tapar, kendi menfaatleri ön plandadır. Kimseye karşı sevgisi olmayan, kendisine sevgi duyan birisidir. Bana bayılıyorum pozisyonunda bir hayatı yaşar münafığın erkeği de kadını da. Fakat şunu altını çizelim. Biliyorsunuz Medine'de münafık ortaya çıktı. Yani Medine'de etkin ve egemen güç Müslümanlar. Müslüman kim? Hayat Allah adına yaşanır diyenler ve bunun için bir hayat kuranlar. Yani evliliklerini de, boşanmalarını da, yemelerini, içmelerini de, giyim kuşamlarını da, ekonomik, sosyal, siyasi hayatlarını da, miraslarını da, mehirlerini de, her konularını Allah'ın istediğine göre belirleyen Rab Allah'tır ve benim hayatımda da etkili olan O'dur. Onun sözü dinlenir, onun peygamberini getirdiğine itaat edilir diye Müslümanların egemen olduğu bir ortamda münafık ortaya çıkar. Bu egemen ortamı delemez, geçemez, çıkamaz, kaçamaz. Orada yaşamak zorunda kalır. Onlar gibi görünmelidir ama onlardan değildir. Kalbi Kalbi müşrik dünyadadır. Allah'a ortak koşan, Allah'a karşı kendisini, Allah'a karşı kendisi gibi birisini, Allah'a karşı ölmüşleri ya da yaşayan dirilerden birilerini ya da Allah'la birlikte kabul eden bir dünya var. Putlar, resimler, heykeller, figürler, semboller onlar için ya da işte bir takım varlıklar, ağaçlar, kuşlar, güneşler, aylar, dağlar Tanrı yerine konulur. Allah'a ortak olarak dillendirilir. Onlar adına bir hayat kurulur. İşte münafığın kalbi şirkin yanındadır ama bedeni, görüntüsü Müslümanlarla yan yanadır. Bu bakımdan bunların ikisinin de tavırları biraz farklı farklı olacaktır. Bu ayetleri biz bugün okuyoruz. Bugün münafık kelimesini nasıl değerlendireceğiz? Yani bu ayet kapsamında. Ancak Meryem suresinin indiği ortamla bu ayeti daha iyi anlama imkanım var. Çünkü o günkü Müslümanlar, yani İsrailoğulları Yahudileştiler. Yahudileştiler şu şekilde: Roma'nın kalbini, imanını taşıdılar ama kostümleri, tavırları, bir takım amelleri Müslümanların amelleri gibi yaşamaya devam etti. Yani harekette, görüntüde onların kalbi müşrikti. Özür dilerim, hareketleri Müslüman kalbi, Müslüman hareketiydi ama içlerinde yaşattıkları zihin Roma zihniydi. Yani şirk zihniydi. Allah'a ortak koşan bir zihin, Allah'ı parantez içine alan, Allahu Teala yetki kısıtlaması getiren, Allahu Teala'yı göğe hapsedip yerde başkalarının sözünü geçerli kılan bir dünya vardı ya. Onlar o dünyanın zihnini, kalbini, imanını taşıyorlardı ama ritüel anlamında, hareketler anlamında Müslüman bir görüntü çiziyorlardı. Yani öyle bir tavırları vardı ki hem ahireti yedeklerine almışlar. Yani ahireti garantilemişler, cennetten parseller var. Müminler çünkü iddiaları böyleydi. Ama dünyadan da vazgeçmiyorlar. Dünyada da diğerleriyle birlikte yaşıyorlardı. Bir bakıma yeryüzünün işgalinde sömürücülerle aynı kafayı taşıyorlar. Ahiretin elde edilmesinde de müminlerle yan yana duruyorlardı. Oysa müşrikler ahiret düşüncesine sahip değiller. Orayla ilgili bir umutları, bir zanları, bir düşünceleri yok. Müminler bütün eziyetleri yaşadıkları için dünya onlar için kahırlı bir ortam. Ama münafık iki tarafı da garantilemiş. Hem dünyası müşriklerle birlikte yaşanan bir hayatın içerisinde para geliyor, ekonomik durum iyi, siyasi beklentileri iyi, oturdukları makam mevkileri iyi, keyifleri yerinde gıcır, dünyayı bu şekilde yaşıyorlar. İslam yedeklerinde, din iman yedeklerinde İslam ol avantajlardan yararlanan pozisyondalar. Ahireti de bu şekilde halletmiş bir görüntüyü çiziyorlardı. Dolayısıyla bugün Münafık erkekler ve münafık kadınlar farklı bir şekilde algılanması daha güzel olur. Yani Medine'nin münafığıyla bugünkü münafık anlayışı arasında fark olsa gerektir. Bunu da böyle ifade etmeye çalışalım. Kadında ve erkekte de tavırlar farklı. Nasıl mümin hanımların yükü, sorumlulukları, görevleri ve verilecek olan sevaplar ayrıysa ve mümin erkeklerin de durum böyleyse, münafık erkek ve kadınların, münafık, müşrik erkek ve kadınların da tavırları, tarzları, ortaya koydukları yapı farklı farklı olacak. Rabbimiz şöyle anlatıyor. Elhamdülillah münafığı ve müşriği anlatmaya gayret ettim çok şükür. Dolayısıyla bu gruba Allah azap edeceğini söylüyor. Bu fetih bu azabın da yolunu açacak şimdi. Sebep, bunların özellikle azaba uğrama sebebi kötü zanda bulunmaları. Kötü zanda bulunmaları Müslümanlar hakkında, Allah hakkında. Allah Müslümanlara yardım edecek güçte değil gibi düşündüler. Allah'ı devre dışı bırakan bir zihniyet. Dolayısıyla hayat bu hayattır. Burada geçerli olan bilimdir, teknolojidir, silahlardır. Burada geçerli olan çalışmaktır, işte şudur budur diye bir anlayış insanlara söylendi. Allah devre dışı, ahiret yok, peygamberi bilgi yok. Böyle bir zanları var, böyle bir düşünceleri var. Şirk içinde olanların, yani Allah'ı ortaklı bilenlerin ya da Allahu Teala neredeyse yok sayan anlayışın zannı bu, kötü zannı bu. Zan nedir? Hevadır, hevestir, arzulardır, düşüncelerdir, beklentilerdir. İnsanların projeleridir, oluşturdukları yapıdır. Şimdi kafalarda ve gönüllerde oluşan ve belki bu ortak olarak da ortaya çıkan bir yapı. Yani çoklukla, çoklu bir grubun düşündüğü, zannettiği, böyle beklentisi olan, karar verdiği, inandığı değerler, iddialardır zan. Onların iddiaları vardı. Münafık dünya, Müslümanlar Hudeybiye'ye doğru bir rüyanın peşine takılıp da gittiklerinde bu adamlar yine aldanıyorlar dedi. Ya adam bir rüya gördüm diyor. Şimdi tam da savaşın içerisine vahşi bir ortama atlıyor. Bunlar da onun peşinden gidiyor. Bunlar aldatıyor. İmanları bunları aldattı diyen ve kaybedecekler. Kesin bu sefer işleri bitti diye düşünen bir münafık zihin var. Öte yandan müşrik dünya ise Mekke adına düşünelim. Müslümanlar hakkında cahiliye zannına sahiptiler. Gelmeleri, Mekke'yi ziyaret etmeleri, tavaf etmeleri yani olamazdı. En kötü insanların tavafına evet diyorlardı. Mekke'yi ziyaretlerine tamam diyorlardı. Baba katilleri bile gelse tamam diyorlardı. Kanlıları gelse evet diyeceklerdi ama Müslümanlar gelmemeliydiler. Onlar tavaf etmemeliydi. Onların hakkı yoktu. Allah'a kulluğa bile hakları yoktu. Çünkü sistemlerini yok kabul eden ve sistemlerini bitiren bir söylemin sahiplerini buraya sokamazlardı. Bunların da belki zanları buydu.
Allah hakkında türlü türlü zanları var, düşünceleri vardı. Allah ortaklı kızları var, melekler kızlardır filan diyorlar. Ve böyle zanları var. Müminlerle ilgili de yalnızlar, yapayalnızlar, 4-5 adam işte çapulcu buraya doğru geliyor gibi bir değerlendirme belki de hem Mekke müşriklerinde hem civardaki tüm Arap toplumunun müşriklerinde böyle bir tribün beklentisi, yenilecekler, yok olacaklar, hezimete uğrayacaklar, bir maceranın peşinde kaybolacak diyorlar. Böyle zanları vardı belki. Bugünkü dünyanın da Müslümanlar hakkında, hatta Müslümanların Allah korusun belki zihinlerinin müşriklerin zihniyle aynileşmesi sonucunda kendileri hakkında düşünceleri bu. Kaybolduk, bittik, tükendik, hezimete uğradık. Ekonomik alanda hiçbir sözümüz geçmiyor. Siyasi anlamda hiçbir Müslümanın başarısı yok. Dünya kafirlerin elinde, dünya sömürücü güçlerin elinde, dünya bilimin elinde, dünya artık bunların elinde. Bizim hiçbir numaramız yok. Artık teslim olalım, biz de bu çizgide yürüyelim diyen bir zan filmlerle, haberlerle ama reklamlarla ama eğitim ortamlarından gelen bilgilenmelerle Müslüman zihinlere de başka dünyanın zihnine de zerk ediliyor, söyleniyor ve bu artık bir inanç mekanizması haline gelmiş. Müslümanlar ve diğerleri de buna inanıyor. Allah korusun. Yani ben bu sureyi okuduğumda artık böyle bir zannın geçersizliğini kesin anlayacağım ve bu ayete iman edeceğim. Çünkü Allahu Teala diyor ki müşriklerin zanları da, münafıkların zanları da onlara ancak azap getirecek. Müminlere ise başarı kesin Allah'tan gelecek. Aleyhim dairatü's sev. Rabbimiz böyle söyledi. Kötülük girdabı onların başına olsun. Çok hoş bir tercüme. Yani kötülük girdabı onların üzerine olsun. Onlar bir anafor mu diyelim? Onlar bir girdap. Onlar bir böylesi bir olay başlattılar. Bir sıkıntı, bir kaos oluşturdular. Bu zan ile, bu düşünceleriyle, bu heva hevesleriyle oluşturdukları bir şeydi. Bu girdap onların işini bitirecek, yok olup gidecekler. İnşallah devam ediyorum.